Şimdi oradaki bahis önemli. Zaten o rüyada bir hitabenin sonundaki e, o tahlillerin tamamı önemli ki Bediüzzaman'ın hani Euzubillahimineşşeytanirracim ve siyaset sözünü e, hayatında ilk defa e, dediği yerdir orası ve sene bin dokuz yüz on dokuz'dur.
Evet.
Hani Bediüzzaman'ın e, işte Cumhuriyet'ten sonra tek parti döneminde, yani Kemalizmin e, karşısında böyle söylediği zannedilir. Hani genelde öyle bir algı vardır. Hani e, artık hani e, C H P'nin hakimiyeti karşısında siyaseten bir şey yapmak mümkün değil diye veya bazılarına göre de siyaseten hani e, boyun eğmiş olarak bu sözü söylemiş gibi sunulur, anlaşılır. Halbuki Bediüzzaman bin dokuz yüz on dokuzda e, bu sözü söylüyor İstanbul'dayken. E, ve e, sözü söylemesinin sebebi çünkü siyaset e, algısı e, gördü ve yani siyaset yüzünden e, yani nice insanların şey e, ki bunlar e, mümin, mutekit, e, mütedeyyin insanlar iken siyaset yüzünden yani ne gibi yanlışlara, ne gibi şey haksızlıklara savrulduklarını görmek, hatta siyasi muhalefet e, şeyle bir belli bir fırkalar var işte, bir fırka öbür fırka, yani bugün şeyle bir partinin yakınında öbür partiye karşı bu <coughs> öbür partiye muhalefetin, mesela Hürriyet ve İtilaf'tan yana diyeyim ki dindar bir insan, hatta Şeyhülislam e, siyaseten Hürriyet ve İtilaf'tan yana İttihat ve Terakki'ye e, muhalefetinden bu defa İttihat ve Terakki'nin muhalefet ettiği, yani İngilizleri adeta şey hani e, İslam'ın kurtarıcısı filan e, görecek kadar şey e, savrulma yaşamış durumda. Yani bunun üzerine hani Bediüzzaman e, siyasetin şerrinden Allah'a sığınırım e, diyor. Okuduğun yerde söylüyor. Onun iki sayfa öncesinde görüyoruz. Zaten niye böyle söylediğinin izahı sadedinde e, o açıklamaları yapıyor. Az önce e, dile getirilen açıklama da bu. Yani bir kere orada yani ayrı ayrı görüşlerin var olması, hatta bu görüşlerin e, partiler suretinde kurumsallaşması. Yani bu bir sorun değil. Bunu anlıyoruz özünde. Ama bu sorun haline gelebiliyor. Nasıl gelebiliyor? Bir, yani ayrı ayrı görüşlerin var olması. Bediüzzaman'ın oradaki ifadesi anladığımız nedir şey? Farklı fikirler ifade edilir. Farklı e, kurumlar tarafından, farklı partiler tarafından. Ama bu, bunun ifade edilmesi nedir? Bir şey, ortak noktaya gelebilmek. Yani bir meseleyi farklı açılardan şey müzakere e, edebilmek içindir. Yani o öyle söyledi, bu böyle söyledi. Sonra dönüp bakar ki bu onun dediğinde e, yani şu taraflar isabetli, kendi Gene onun aynası bakar ki kendi görüşünde de şu noktalar arızalı. İki tarafta böyle bakar. Bir sonraki aşamada biraz daha şey yaklaşır görüşleri. Bir sonraki aşamada biraz daha yaklaşır ve sonra da ikisi de bir noktada şey uzlaşabilirler. Yani birbirinin farklı bakması birbirinin kazancı olur ve şey toplamın kazancı olur. Hani e, durum bu iken diyor. Hani müzakere e, kavga çıkarmak, çatışma çıkarmak için değil, e, bir e, ortak e, noktaya gelebilmek ve bir meseleyi farklı açılardan görebilmek için lazım iken, ki bu da nedir? İşte e, müzakere ilerledikçe e, ortak noktaların çoğalması, birbirinin gözüyle bakarak ihtilaf e, noktalarının e, azalması ve son tahlilde hatta aynı noktada, ortak noktada buluşabilmek iken bizde diyor tam aksine. Yani böyle gerçekleşmiyor da şey. Bizde böyle gerçekleşiyor.
Açı büyüyerek gidiyor yani.
Açı büyüyerek gidiyor ve işte öyle ki yani küre-i arza, yer kürede artık onların buluşacağı bir nokta görmek mümkün değil. Uzaya gitse gene şey açık sürekli büyüyecek.